Bir kuaförün yapamadığı bebek kumralı rengini evde kendin yapmak için hemen bu videoyu kaydet.
Hiçbir kuaför yapamıyor. O kadar da kuaför arkadaşım var. Hepsi de yetenekli çocuklar aslında ama izleyelim bakalım. Çok iddialı gerçekten.
Ve yapmak isteyen bir arkadaşın varsa sakın ona göndermeyi unutma.
Arkadaşına da gönder, o da yapsın. Hiçbir kuaför yapamıyor ama arkadaşın yapabilir bence de. Sen yapıyorsan zaten arkadaşın yapar. Bir de bütün saçlar aynı zaten yani. Formülü verdikten sonra problem de yok.
Herkesin yapmak istediği ama bir türlü renk tonunu tutturamadığı bebek kumralını yapmak için çok özel bir karışımım var. Ama bunun en özeli de o karışımın oksidanı olacak.
Oksidan. En özel noktası bu karışımın. O kadar parametre var. İlginç. Devam edelim.
Açıklamalarda adım adım gösterdiğim bu karışımda bu rengi evde kendin bile yapabiliyor olacaksın.
Evde kendin bile yapabiliyorsun ama hiçbir kuaför yapamıyor. Vallahi yazıklar olsun ya. O kadar kuaför arkadaşımız var, yetenekli çocuklar diyoruz ama. Ah.
Merak ettiğin bir şey varsa yorum yazmayı unutma.
Kuaförler. Hemen yorum yazın. Bence nasıl yapıldığını öğrenin siz de.